Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Cemal abimizle beraberiz. Cemal Otlak. Tavuk neden yumurtlamazı soracağız. Cevaplarını alacağız. Cemal abi, tavuk neden yumurtlamaz?
Tavuk normalde yaşı, yumurta yaşı geldiği zaman yumurtlamıyorsa bakımla alakalı olabilir. Hastalık olabilir, yumurtalık hastalığı olabilir. Ama bir etken daha var. Bunu çoğu üretici bilmez. Şöyle diyeyim size. Şimdi bu kuyruğun üstünde bir yağ bezesi gibi beze var. Gördük.
Evet.
Bu tavuğun yağdanlığı gibidir. Vücudundaki fazla yağı dışarı atar. Kanatlarının temizlemesine yardımcı olur. Bu tıkandığı zaman ya da iltihap, enfeksiyon yaptığı zaman hayvanın yumur, vücudundaki yağı dışarı atmasını engeller. Engellediği zaman yumurtalık kanalları daralır. Daraldığı zaman yumurta dışarı çıkamaz. Çıkamayınca içinde kalır. Peşinden bir yumurta daha gelir. Bir tane daha kalır, bir tane daha kalır ve hayvanın alt kısmı şişer, su birikir. Ölümüne kadar yürüyemez. Daha sonra ölümüne kadar gider.
Şişen kısım neresi Cemal abi?
Şu, şu alt tarafları elle bakıldığı zaman daha iyi. Tüy olduğu için belli olmuyor. Bunu yumurtlamadığı zaman bazen şöyle sıktığımız zaman, az önce sıktığımız için yağ çıkmayabilir. Yağ çıkması lazım. Az önce boşalttık onu, çıkmadı. Eğer yağ çıkıyorsa sağlıklı. Çıkmıyorsa, peynir gibi çıkıyorsa sıkıntılı. iki üç kere boşaltıp iki üç gün üst üste boşalttıktan sonra yağ oranı fazla olmayan yemler vermek gerekiyor. Fazla mısır vermeden, bilinçsiz bakımdan dolayı hayvan yağlanabiliyor. Kışa doğru, kış soğuk havalarda mısır verilebilir. Çünkü vücudu bunu eriterek, ısı, kalori olarak yaparak ısınmasına yardımcı olur. Yalnız yağ, yaz aylarında ise bunu eritemediğinden vücudunda yağlanmaya sebep olur. Ve tavuğumuz birkaç bir haftaya yumurtlar.
Horozlarda doluluk sorunu için ne yapabiliriz Cemal abi?
Horozlarda şimdi bazı tavukların tüy problemi çok oluyor. Çok tüylü olduğu için dölleyemiyor. Tavuğun da horozun da arkasında tüy etraflarını açmak lazım.
Ne kadar açmamız lazım?
Yani şimdi burada koparmayalım onu, makasla kesebilirsiniz.
A- aynen elimizle göstersek.
Makasla kesebilirsiniz. Yani en azından arkası kıçı açılması lazım yani.
Şu şuraya.
Şöyle aç görünmesi lazım ki tavuğun da horozun da aynı dölleyebilirsin. Yoksa döl gelir dışarı tüylere gider. Sağa sola gider. Döl olmaz. Bu kadar yani.
Teşekkür ederiz Cemal abi.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.